Ramazan'ın kaçıncı günü oluyor bilmiyorum ama sizinle böyle hem birazcık cumartesi günümü paylaşmak istedim. Hem de aslında konuşmak istediğim konu, bana sürekli yazıyorsunuz ya işte nasıl kalacaksın orada, bir yol buldun mu vesaire gibi. Şu anda onun <laughs> üzerinde çok fazla vakit harcıyorum. O yüzden de fark etmişsinizdir, ne YouTube'a doğru düzgün video atabiliyorum ne Instagram'a. Birazcık aktifliğim azaldı. Bunu da sizinle paylaşmak istedim aslında. Bu süreç içerisinde de video çekmek istedim ki bu süreç nasıl işliyor. Ve size tavsiyem, eğer ki gerçekten Almanya'ya geldiniz diyelim benim gibi bir gönüllü olarak ve bir yıllık programdasınız, burada kalmak istiyorsunuz, o zaman 5. aydan sonra ben size kesinlikle başlamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ben son 3-4 ay kalmasını bekledim ve zaten o 3-4 ayın ilk 1,5 ayı belki de 2 ayı araştırma yapmakla geçiyor ve neler yapabileceğinizi bulmaya çalışmakla geçiyor. O yüzden çok fazla vakit kaybediyorsunuz. Şimdi benim tam 2 ayım kaldı ve o yüzden bu birazcık daha stresli oluyor işte, hani daha vizem bitmeden uzatabilecek miyim falan gibisinden birazcık stres oluyor. Neden? Çünkü işte Türkiye'ye gidip geri gelmek bir tık daha zorlayacak ve konuma getirecek. O yüzden elimden geldiğince buradayken nasıl kalabilirim, vizemi uzatıp rahat rahat nasıl Türkiye'ye tatilim yapıp geri gelebilirim, onun yollarını arıyorum. Bugün de çok fazla şey deniyorum. <laughs> Her tuşa basıyorum. O yüzden de <laughs> hani sanki şey gibi olacak hissediyorum. Tamam, böyle tam böyle hepsi birden açıklanacak sonuçları, hepsi birden <laughs> olumlu olacak ve ben ne yapacağıma karar veremeyeceğim. Tabii ki inşallah öyle olsun da hepsi olumsuz oluyormuş. <laughs> Allah korusun. Öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Neler deniyorum? Üniversitelere başvuruyorum. Hem lisans hem yüksek lisans başvuruyorum. Hem İngilizce yok, şu ana kadar hep İngilizce başvurdum. Almanca bölümlerde başvuracağım. Şartlı kabul diye bir olay var. Bundan bahsedeyim. Üniversite için Almanya'ya gelmeyi düşünenler, Türkiye'deyken bile bunu yapabilirsiniz. Çok fazla yapan insan var. Çok fazla bazı bölümler Almanca dahi olsa şartlı kabul veriyor sana. Diyor ki ben diyor kabul ettim diyor seni ama senin işte belli bir süre içerisinde, atıyorum bir yıl içerisinde, 1,5 yıl içerisinde C1 sertifikanı alman gerekiyor diyor ve vize işte verirken de sana işte dil kurs şey yapıyor. Dil kursunu falan göstermen gerekiyor sanırım. Aynen. Sadece ne oluyor? Öğrenciyken normalde burada part-time çalışma izni oluyorken dil kursu şeklinde geldiğin için kursun bitene kadar, sertifikanı verip normal bölümüne başlayana kadar çalışma iznin olmuyor. Bunu bile, tamam mı? Detaylarını anlattığım bir video var. Buraya bu şekilde gelen bir arkadaş vardı, Ertuğ. Onunla video çekmiştik. O videoyu da bulabilirsiniz. Ya yukarıdan çıkar ya da açıklama kısmına bırakırım. Mutlaka onu izleyin. Çok detaylı anlatmıştım.
Ondan sonra Ausbildung olayı var biliyorsunuz. Bugün bir etkinlik olacak burada. Bir hastanede işte Ausbildung başvuruları ve oraya gideceğiz. İşte onun için evraklarımı hazırlıyorum şu anda. Zaten çoğu şey hazır olduğu için çok sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Sadece işte onları bir Word dosyasına koyacağım, çıktı alacağım ve oraya gideceğiz bir iki saate. Yani <laughs> Ausbildung'a da başvuracağım. Ne olursa olsun yani bakalım bir. Hepsini deneyelim de biz sonra olumlu çıkarsa karar veririz diye. İş için başvurular yapıyorum kendi kendime. Aynı zamanda da bir destek de almaya başladım. O da şöyle, ben bunu kendi çalıştığım yere söyledim. Dedim ki böyle böyle ben işte Almanya'da kalmaya karar verdim. Bu konuyla ilgili işte bana şey yazar mısınız? Burada Empfehlung, ne deneyim? Tavsiye mektubu. <laughs> Referans mektubu. Bizde tam karşılığı referans oluyor sanırım. Yazar mısınız dedim. O da tabii ki seve seve dedi ve burada kalmayı istediğini bilmiyordum. Hani çok sevindim dedi. İşte konuştuk uzun uzun biz bayağı. Sonra bana dedi ki işte iş bulma konusunda nasıl durumun, yardıma ihtiyacın varsa seni bir yere yönlendirebilirim. Ben de seve seve dedim ve bizim kurumun, benim çalıştığım kurum Almanya'nın gerçekten de en büyük kar amacı gütmeyen kurumlarından bir tanesi ve onların burada bir göçmenlere iş bulma konusunda yardımcı olan kurdukları bir kurum da varmış ekstradan. Beni oraya yönlendirdi. İşte aradım, randevu aldım vesaire. Oraya gittim. Orayla görüşüyoruz şu anda. Bakalım, beni bir aradılar. İşte tekrar çağırabiliriz yüz yüze görüşmek için. İşte birkaç yol bulduk. Bunları nasıl yapacağımızı konuşabiliriz. İşte tek sıkıntı vizen çok fazla vaktin yok. O yüzden elimizden geldiğince hızlı olmamız lazım. Sen de işte CV'ni yavaş yavaş hazırlamaya başlayabilirsin bu süreçte falan dediler. Dedim ben zaten hazırladım, CV'm hazır zaten. Gelince üstünden geçeriz falan. Bu şekilde yardımcı olan bir kurum da var yani. Almanya'daysanız şu anda herhangi bir hangi şehrindeyseniz bu olanakları da araştırın. Aklınızda bulunsun. Bunlar da var diye söylemek istiyorum size. Onun dışında yine aynı şekilde bir şeyden sonra, bu gönüllülük programından sonra nasıl kalmasıyla ilgili bilgi veren bir etkinlik de düzenleniyor. Ona da böyle 3 kişi, 3-4 kişi falan böyle randevu vermişler. Ona da katılacağım. Orada da neler yapabiliriz. O da BFD ile ilgili bilgi verecekler bize. Aynen direkt BFD ile ilgili. Ona da katılacağım. O da ayrı bir gönüllülük programı Almanya'da. Bu da aklınızda bulunsun. Bunları hep Instagram'da kısa kısa paylaşıyorum. Bilgilerini de aslında yazıyorum ama bence YouTube'da girip YouTube videosu izleyen insanlar buna bir tık daha önem veriyor ve gerçekten artık bu yola baş koymayı düşündüğü için burada daha detaylı aklıma geldikçe açıklamak istedim. Hangi yollar var şu anda.
Çok böyle şey bir video olacak ama gerçekten şu anda ihtiyacı olan biri varsa denk gelsin ve bu yolların hepsini direkt araştırabilsin. Çünkü ben bunların hepsini bulmak için gerçekten burada 2 ayımı harcadım ve bu 2 ayla ben başvuru yaparak geçirebilirdim ama olsun. Gerçekten bilmiyorum ama insanlar neden paylaşmıyor? Bu Almanya'ya gelen insanlar ya da yurt dışına giden insanlar gittikten sonra niye sadece market fiyatları paylaşıyor? Niye sadece partileri paylaşıyor da bu gelen insanlar da hani nasıl kalabilir ya da gelmek isteyenler nasıl gelebilir bunu paylaşmıyor bilmiyorum. Bu yüzden bu kanal var arkadaşlar artık. Bunun gidiş sebebi bu yani. Zaten çok fazla alanda video yükledim. Şu anda bu alanda. O yüzden takipte kalın. Destek olmak isterseniz de katıldan bana destek olabilirsiniz ki. Tamamdır. Şimdi bunu geçtim. Ayrıca burada seminerlere katılıyorsunuz gönüllülüğünüz boyunca ve ben ikinci seminerime de geç katıldım. Size yine bir tavsiye veriyorum. 6. ayınızda, 5. ayınızda seminerinize katılın. Ben 8-9. ayımda katıldım ve orada size burada nasıl kalabileceğinizle ilgili çok fazla bilgi veriyorlar. Yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ve hani gerçekten de ben çok üzüldüm son 3 ayım kala <laughs> katıldığım için. Çünkü çok kişi 6. ayında katılmıştı. Bu hataya düşmeyin. Kesinlikle ikinci seminerinize 5. 6. ayınızda katılacak şekilde ayarlayın. Oradan edindiğiniz bilgilerle de gerçekten burada çok <sighs> susattınız beni. Onun dışında FSJ var. FSJ'da bir gönüllülük programı BFD gibi. BFD'nin avantajı şu. Onu Almanya'da olmasanız da başvuru yapabiliyorsunuz ama FSJ'da buradayken Ausbildung dedik. İş dedik. Başka bir şey şu anda neler denedim? Dil kursu olayları var arkadaşlar. Ona geliyorum. Dil kursu yoluyla da kalabilirsiniz. Ve biz şu anda şunu deniyoruz benim için aynı zamanda. Üniversiteler bana işte dil kursu için burs verir mi? Ücretini <laughs> öder mi gibisinden buna bakıyoruz. Bunun için de bir mail yazdık. İşte CV'mi de ekledim. Buradaki iki tane üniversite gönderdim. Bir tanesi direkt bir dakika içinde reddetti. Çünkü dedi ki şu anda dedi bu semester aynen bu yüzden reddetti. Diğerinden bir haber yok. O da benim olduğum şehirdeki üniversite. İnşallah o olumlu olur. En azından bir 3 ay daha dil kursu için sadece kalıp dile odaklanırsam benim için çok iyi olur. Çünkü en az B1 sertifikanızın olması çok önemli. Başka dostlarım ne söyleyecektim? Ah.
Bir de benim için şöyle bir sıkıntı oldu. Şimdi benim programım Mayıs'ın sonunda bitiyor, tamam mı? Mayıs'ın sonunda bitiyor. Kış dönemi Eylül sonu, Ekim başı gibi başlıyor. Yaz dönemi de Nisan başında başlıyor. Dolayısıyla ben yaz dönemindekilere başvuru yapmadım. Çünkü dedim ki benim Mayıs sonunda bitiyor programın. 2 ay önceden güle güle demek istemedim açıkçası. Çünkü Youth Pass diye de bir şey alıyorsunuz. O belgeyi de mutlaka alın. Başvurularda çok işe yarar üniversite vesaire için. Hani onu da verirler mi vermezler mi, onay boşuna hani gitmiş olmasın, gönüllülüğüm riske gitmesin ve insanları yarı yolda bırakmış olmayayım diye bu şekilde kış döneminde başvurular yapıyorum. Kış dönemi başvuruları da ya Mart'ın sonunda bitiyor ya da ta Haziran, Temmuz o zamanlarda açılıyor. Çok geç oluyor ve dolayısıyla da açıklanması en erken Mayıs'ın ortasını buluyor. Benim Mayıs sonunda vizem biteceği için Mayıs'ın ortasında açıklanması benim için gerçekten bayağı bir geç oluyor. O yüzden size tavsiyem de gönüllülük programınızın bu zamanlarını da eğer üniversite yoluyla kalmayı düşünüyorsanız bu semesterlere denk gelecek şekilde ayarlayın. Ya da mesela eğer benimki gibi bir durumdaysanız, mesela ben yapmadım, siz yapın çünkü ben çok emin değildim tam olarak kalıp kalmak istemediğimden. Eğer ki eminseniz mesela kurumunuzda konuşun ve böyle bir sömestrde 2-3 aylık bir oynama varsa bu sizin için bir sorun olur mu gibisinden sorup başvurularınızı yapıp vizenizi uzatabilirsiniz rahat rahat. Bu da size gerçekten büyük bir kolaylık sağlayacaktır. Bunun dışında başka ne söyleyebilirim size? Bunun dışında şu anda